Merhabalar dostlar. Geçen haftalarda müthiş başarı elde ettiğimiz listelere bu hafta yenisi eklenecek. Tabi bunları kimler görüyorlar? Bunları üye olan arkadaşlarımız, YouTube'dakiler, TikTok'takiler de abone olarak sayfasından abone olanlar arkadaşlar, profilimden abonelik sayfasından abone olanları görebiliyor. Şimdi burada geçen hafta arkadaşlar, geçen haftalarda yüzde yüz başarının üzerine çıkan hisselerimiz var. Bakın yüzde yüz getiri pardon yüzde yüz getirinin üzerine çıkan hisselerimiz var. yüzde yetmişin üzerine, tabi bunların hepsi getiriyor mu? Hayır. Ama ortalaması borsamızın çok üstünde. Yani borsamız örnek veriyorum yüzde bir kazandıysa bizim portföyümüz arkadaşlar yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı, bazen yüzde iki değişiyor arkadaşlar ama çok şükür bugüne kadar da borsamızın altında kazandırmadı. Dediğim gibi bu listeyi görebilmek için YouTube'daki arkadaşlarımız aşağıda katıl butonundan üye olabilirler destek üç paket seviyesinde. TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfasından abonelik kısmından da abone olarak da bunu görebilirler. Ve şimdi videomuza geçelim. Merhabalar dostlar, arkadaşlar S P K'nın bu hafta iki tane bülteni yayınlandı. yirmi sekiz Temmuz ve arkasından baktığımız zaman da otuz bir Temmuz'da iki tane bülteni var. İkisini de birilerini yakalamışlar. Maşallah, nazar değmesin diyelim. Hemen ilk önce arkadaşlar yirmi sekiz Temmuz'dakine başlayalım. Ne diyor bakın. Ömer Faruk Egin arkadaşlar ne yapmış? İpek Doğal Enerji, İpek Enerji'de, TÜMOSAN'da, TUCLK'de, Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı pay piyasasında gerçekleşen işlemlerde altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K Kanunu'nun ilgili maddelerine göre arkadaşlar yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden itibaren altı ay geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir arkadaşlar. Burada ne yapmış peki? Yapay piyasaya oluşturmaya yönelik işlemin engellenmesi, bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcı ince, incelemelerinde uygulanacak tedbirler tebliğinde arkadaşlar bunlara aykırı davranmış gibi gözüküyor. Peki arkadaşlar bunun dışında başka var mı? Hemen bakın bir de otuz bir Temmuz'dakine bakalım. Burada bir arkadaşa felaket felaket yapmışlar. Arkadaş mı diyelim artık ne diyelim ama mecbur arkadaş diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Şahıs diyecek halimiz yok. Polis değilik. Şimdi arkadaşlar bakın burada Saray Matbaacılık Kırtasiyecilikle ilgili arkadaşlar iki yüz dokuz bin lira neden dolayı kesilmişler? Bu çok önemli değil ama esas bombanın e, turbun büyüğü. Bugünlerdeki güzel <laughs> sözlerden bir tanesi. Şirketin olağan genel kurulu toplantının iptal için açılan davalara ilişkin zamanında özel durum açıklama yapılmaması demiş arkadaşlar. Saray Matbaacılığa iki yüz dokuz bin lira para cezası kesmiş. Bakın burada bir gariplik daha var. İstanbul Portföy'de yanlış hesaplama yapmış arkadaşlar. İlkokul çocuğu değil bunlar. İstanbul Portföy. İstanbul Portföy Yönetim A Ş'nin kurucusu olduğu İstanbul Portföy birinci fon piyasası fon sepeti fonu hakkında birinci fon sepeti fonu hakkında yapılan inceleme sonucunda İstanbul Portföy arkadaşlar yüz elli beş bin lira bir para cezası kesilmiş. Sebep de şu. İstanbul Portföy birinci fon sepeti fonunun birim pay değerinin yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç ve yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde hatalı hesaplanması. Bakın hatalı hesaplanması. İlkokul çocuğu değil arkadaşlar bunlar. Serkan Ayvaz'ı da arkadaşlar yine İstanbul Port pardon şunu hemen şöyle arkadaşlar. Serkan Ayvaz'ı da Ve Borsa İstanbul A Ş'de pay piyasasında gerçekleştiren işlemlerle ilgili olarak yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Bakın hangi hisse olduğu yazmıyor. Ne işlem yaptığı yazmıyor arkadaşlar. Adam bir şeyler yapmış anladığım kadarıyla. Borsa İstanbul A Ş pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı Serkan Ayvaz'a kim olduğunu bilmiyorum ama on sekiz milyon beş yüz beş bin lira arkadaşlar, bakın on sekiz milyon beş yüz beş bin lira para cezası kesilmiş. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Tabi bunlar hani e, mağdur olanlara ödenecek bir para değil arkadaşlar ama neticede baktığımız zaman en azından birileri ceza almış. Birileri, biz bundan kar etmesek bile eğer mağdur olduysak, ama birileri bundan ceza görmüş. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda katıl butonundan iyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.